Merhaba arkadaşlar, selamlar hepinize. Ne habersiniz, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Allah iyiliğinizi versin inşallah, amin. Keyifler nasıl, nasıl gidiyor hayat? Benim soracaklarım bu kadar. Sizde ne var ne yok? Siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, yine yepyeni bir gün. Köyde acaba bugün ne işle başlasak diye e, düşündüğümüz bir gün. on yedi Haziran Cumartesi bugün arkadaşlar. Saatte on. Geldik köye, kahvaltımızı yaptık. Çiftlik bahçesindeki eve geldik. Şimdi diyoruz ki acaba ha, bugün hangi işten başlasak yapmaya? Yani bugün hangi işte çalışsak diye düşünüyoruz şimdi. Ee, Mert sabah balığa gitmiş. Şimdi balıkları temizliyor. Geçen videodan hatırlıyorsunuz. Kızıl kanat balığı. Yine tutmuşlar bir yarım kova kadar. Onların temizliğini yapıyor Mert. Ben de şu an çilek bahçesinde geziyorum. Bugün yapılacak işler bayağı iş var ya. İş bitmiyor arkadaşlar. Bitmiyor. Çilek bahçesine e, budama işlemi var. Bir temizlik işlemimiz var. Bayağı bir on altı sıra var ama bilmiyorum artık bugün kaç sıra yaparım. Belki en azından yarısına kadar getirebilirsek güzel olur. Onun dışında babam da şey yapıyor. Fırının çatısını yapıyor. Videosunu çekemediğim fırının çatısını yapıyor. Mert dediğim gibi balıkları temizliyor. Annem gelmedi köydeki evde. Abimler de gelmedi daha henüz. Onlar yarın gelecek. Onun dışında hobi bahçe, hobi bahçemizde de e, salatalıkları da falan fira var. Onları da bir Mert şeyle görüşmüş. Ne derler ona? Ziraat odasına gitmiş. Demişler ki mantar olmuş. Neyse onunla ilgili bilgiyi sonra veririm. Onun dışında her şey normal, stabil, standart devam ediyor arkadaşlar. Bugün hava iyi Allah'a şükür. Güzel, güneşli. Yani umarım çok yakmaz bizi ama kaç kaç haftadır yağmurdan şikayetçiyiz. Bari yaksın ya. Bu güneş yaksın abi. Bu güneş yaksın bizi. Şöyle bahçenin genel görüntüsü. Burada inekler otlanıyor. Sesler geliyor. Evet.
Merhaba.
Evet Mert Bey. Mert Bey kolay gelsin.
Sağ ol amca.
Ne yapıyorsun?
Balık temizle.
Hmm, kirlenmiş mi ki balıklar?
İşte dışta. Denemek ister misin?
Hayır. Derisi soyuluyor mu ki bunun?
Ya babam soyuyor da ben beceremiyorum pek. Baksana diğerinin içine çırpını çıkarttım.
Hmm. <clears throat>
Bir tane daha deneyeceğim. Yapamazsam gerisini bırakacağım.
Evet, Mert temizliğini yapıyor balıkların. Bugün balık yiyeceğiz demek ki. Biz bir de bugün ee, bu çiftlik evde kalacağız arkadaşlar. Çok iş olduğu için bu gece Mert'le burada kalacağız. Yarın bir cümbür cemaat girişeceğiz bahçeye. Temizliğini bitirebiliriz inşallah. Bakalım, şimdilik size aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Evet. Köyde çalışmalarımız son hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Burada fırını göstermiştim. Ee, fırının üstüne bir tane kaçak kat yapıyoruz burada. Kaçak kat yapıyoruz arkadaşlar. Alttan böyle fırın yanacak. Üstte biz çay içeceğiz falan.
Şaka şaka, buraya e, fırının üstünü kapatıyoruz. Yani babam bununla uğraşıyor. Çatı yapacak. Yağmurlu havada, mağmurlu havada ıslanmayalım diye. Böyle bir sistem düşünmüş. Umarım yanmaz. Umarım yanmaz. Bacadan bacadan sıkıntı olmaz inşallah. Böyle direklerden bir çatı yapacak. Sabahtan beri çilek tarlasındayım ben de. Mert'le beraber biraz budama yaptık ama iş iki kişiyle bitecek gibi değil. Yani taşıma suyuyla değirmen döndürmek gibi bir şey. Şimdi yirmi metre sıra çilekleri e, hem buduyoruz hem çürümüş yaprakları alıyoruz. Zaten bu da budama oluyor. Hem bazı fire olan çilekler var. Onları da koparıyoruz. Ya o çok zaman alıyor. O yüzden bayağı uğraştırıcı. Sabahtan beri, geldiğimizden beri onunla uğraştık. Canımız çıktı. Bir de öğlen güneşi. Biraz güneş yedik. Şu anda da işte şeydeyim. Hobi bahçesindeyim arkadaşlar. Çilekler güzel ama siparişlerinizi bekliyorum dediğim gibi. Bu bahçeyi hatırlarsınız. Yani ne çileler çekerek yaptık arkadaşlar. Şu an fideleri ek, ilk ektiğimiz anda, ektiğimiz anda şu an YouTube bak şu köşede var. Toprakla buluştuğu anı çekmiştim, hatırlıyorsunuz. Şu an fidelerimiz, fideleri de göstereceğim ama maşallah maşallah deyin. Bakın fidelerimiz bu hale aldı. Yani ilk ektiğimiz zamanlar şu pipetin şurası kadardı. Yani dalları tutmuş. Şöyle göstereyim. Ve kokusu da çok güzel yani. Şöyle bakın. Yani domatesler, yani şu sıra, ilk sıra güzel tutmuş. İlk sıra. Çünkü bu, bu, bu sıranın toprağı şeydi zaten. Yumuşaktı. Çalışma yaparken de söylemiştim zaten o videolarda da. Buranın toprağı bu iki sıra çok yumuşaktı. Ve güzel tutmuş bu sıralar. Hatta şu bayağı güzel olmuş yani. Bayağı kocaman olmuş. Yine bu da bu şekilde bir şeydi. Böyle dallarını mallarını salmaya başlamış. Yan taraftaki sıralarda zaten şeydi, bayağı aşırı derecede sert topraktı. Ama orada da yine şey salatalıklar var. Salatalıklar da tutmuş. Şöyle. Salatalıklar da tutmuş ama salatalıklardan biraz fazlaca fire var. Kaç tane vardı fire salatadan? Yani on üç, on üç tane fire varmış. Şu sırada, en baştaki sırada kırk dört tane vardı. Yani seksen sekiz falan, seksen sekiz adet falan şey vardı. Salatalık falan vardı. Ya işte on üç tanesi fire vermiş. Şimdi onların fire verilen yerlere de Mert domates ekti. Arta kalan fideler vardı. O, o domatesleri de Mert boş kalan yerlere ekti. Ya olmadı bu sene don-, bol bol domates yiyeceğiz. Belli olmaz. Atıyorum az sayıda olan salatalık belki de bir bakarsınız çok sayıda hasat verir. Bakalım geri bekleyip göreceğiz. Son videodaki arkadaşlar bu buraya da şey ekmiştik. E, iki tanesi fire verdi. Kavun karpuz dikmiştik. Mert buradaki iki tanesini almış. Ha, birini buraya ekmiş. Bu tutmuş herhalde. Diğerinde şuraya mı ekmiş? Evet. Bakalım kavun karpuz da olabilir artık, bakalım. Olursa yeriz, olmazsa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Pazardan alırız. Çilek veririz, karşılığında karpuz alırız yani. Yapacak bir şey yok. Kelebekler uçuşuyor, görüyorsunuz. Güzel. Bak sesi dinleyin.
Gördünüz mü? Aa, kuşlar birbirine serenat yapıyor. Tertemiz hava. Ama işler hiç bitmiyor arkadaşlar. İşler hiç bittiği yere kadar. Burada babam da çatıyı şey yapmak için, tam böyle arazi yapmak için buraya duvar örüyor. Bu adamdaki iş aşkı, azmi beni öldürecek. Adam çalışmadan duramıyor. Tek başına yapıyor bir de. Şimdilik aktaracaklarım bunlar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda birkaç tane arkadaşımız şey sormuş. Bahçenin maliyeti mesela. Damla sulama sistemi, hortumu, işte su tankı, çektiğimiz naylonu, fideler, mideler, cartlar, curtlar. Bununla ilgili bir video yapacağım arkadaşlar size. Bu hobi bahçesinin maliyeti, yani bu şekilde bir bahçe yapmak istiyorsanız size bunun maliyetini gösteren bir video yapmayı düşünüyorum. Kaç tane arkadaşım sormuş çünkü. Onunla ilgili bir video çekeriz. Sene sonunda hasat yapıldıktan sonra da bakarız işte ne kadar ürün elde etmişiz. O ürünleri ne kadar kar bırakmış. Bununla da ilgili bir video çekeriz. Şu anlık sadece maliyet hesaplamak adına böyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Bakalım onu da yakın zamanda çekeceğim. Mert Bey'in e, müsait olursa tabii ki de programını e, öğrenmemiz gerekiyor onun için. Kendisiyle yapacağız çünkü röportajımızı biliyorsunuz. Müsait olamıyor bazen. Evet arkadaşlar, gün geçmiyor ki. Gün geçmiyor ki yeni iş, yeni iş kitlenmesin. Bak, yeni iş kitlenmesin. Bugün herhalde ben sadece konuşacağım. Bir iş yapamayacağım. Çakıl getirildi. Burası toprak yol olduğu için şu an aracın girdiği yer, giriş kısmı. Yağmurlu havalarda çok fena kötü oluyor. Arabalar hareket edemiyor, bilmem ne, çıkamıyor, mıkamıyor, edemiyor. Şimdi çakıl geldi bir römork. Şöyle. Şimdi biz bunu dağıtacağız sağa sola. Bir tane daha gelecekmiş. Burada çeşme olduğu için çeşmenin orası çok çamur oluyor. O yüzden böyle bir çakıl getirdiler. Ben şimdi bunları atayım. Evet, tahmin edin ne oldu arkadaşlar? Tahmin edin ne oldu? Karadeniz'de sıradan bir gün. Biz çalışırken yağmur başladı. Yağmur başladı. Şimdi oradaki iş de yarım kaldı. Bugün hiçbir iş yapmadık ama bir dünya iş var. Bir tanesine bir çizik atmadık yani. Bitti. Tamam diye çizik atmadık arkadaşlar. En son işte bu çakıl mevzusu çıktı. Bir, bir traktör römork getirdiler. Onu da dağıtıyorduk. O ara yağmur başladı zaten. Salmak zorunda kaldık. Neyse biz semaver çayına devam.
Manzaraya karşı çayımı hüpürdetiyorum. Abi yağdın mı da nasıl yağıyor ya? Bu nasıl bir yağmur ben anlamadım. Şuna bak. Nasıl bir yağmur abi ya? Şaka gibi. Neyse yağmur başladıysa iş biter arkadaşlar. Bugünlük paydos. Allah bereket versin. Bugün de çalıştık. Yemeğimize bir tik yazdık. Yani karın tokluğuna çalışıyoruz ama işte. Ne diyelim. Bugün de doyduk diyeceğiz o zaman. Yapacak bir şey yok. Bugün de doyduk. Arkadaşlar orayı söylemiştim çeşmenin önü diye. Çeşmenin önü. Ağaç dallarından yağmur yağdığı zaman burası çok çamur oluyor. Bir römork buraya boşalttık da diğer römorkü de arabanın çıkış yoluna boşaltmıştık. Şimdi bir römork daha geldi. Bunları boşaltıyoruz bakalım. Burası iş makinesi. İş makinesi çalışması seyri. Yüzde yüz şarjım kaldı. Bunları kim dağıtacak? Bilin bakalım kim dağıtacak bunları. Ben. Evet ben dağıtacağım. Yüzde bir şarjım kaldı arkadaşlar. Videoyu burada kapatıyorum. Bunlarla uğraşırız büyük ihtimalle. Kendinize iyi bakın. Başka bir gün, başka bir çalışmada görüşmek üzere. Kanala abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hop. Selamlar arkadaşlar. Bu gece çiftlik evinde kalıyoruz Mert'le. Artık akşam yemeğini yedik. Bugün hiçbir iş yapamadık. Bugün saat kaç? on yedi Haziran saat yedi çeyrek. Bizimkileri gönderdik. Mert'le ikimiz varız. Yarın abimler falan gelecek. Ay, ay. Yine bir dünya iş arasından hiçbir iş yapamadık ama aşırı derecede yorucu bir gündü. Ne iş yaptık desek sorsanız hiçbir şey anlatamam gerçekten. Ama bit bitmiş bir haldeyim. Çakıl mı küreklemedik. Güneşin altına çilek mi budamadık. En son işte şey yaptık. Saat beş altı gibi. O arada bir çileklerin arasını çapa yaptık. Akşam yemeğini yedik. Semaver çayı eşliğinde keyif yapacağız. Semaver çayısı. Hop. Çayımız da var. Mert de var. Görüyorsunuz servis hazırlıyor. Mert çayın yanında ama çilek yiyecek sanırsam.
Ben yerim.
Evet görüyorsunuz çileklerini ayırmış. Erzurumlar kıtlama çay içiyor. Mert de çilekleme. Çilekleme diye yeni kendince bir tarz oluşturmuş. Biz çay keyfi yaparken manzarayı da göstereyim şu anda. Manzaranın son hali bu şekilde arkadaşlar. Yağmur geliyor gibi. Hava kara bulutlu. Yine yağmur yağacak gibi.
Şöyle bu şekil. Bu şekil arkadaşlar. Yarın yine bir dünya işimiz var. Bakalım inşallah bir şeyleri yoluna koyarız. Ne diyorsun? Mert de ışık yaptı, aydınlatma yaptı burada. Neyse bize afiyet olsun. Görüşürüz. Ben de burada şey yakacağım. Gaz lambası yakacağım şimdi. Atmosfer oluşturacağım bize.
Hayır, yanlış kişide yanlış ortam.
Ah be, aga be. Aga be. Görüyorsunuz Mert ne diyor? Mert'in hayalindeki ortam bu değilmiş arkadaşlar. Burada da domates salçası var. Ne kadar romantik bir ortam olabilir.
Her mutfağa gittim herhalde ya.
Neyse şöyle tripod niyetine kullanalım. Bu gaz lambasını ablam doğum gününde bana hediye almıştı. Ben bunu bir kere odamda yaktım. Ee, biraz zehirleniyordum. Yayınlardan takip edenler bilir. Gel şu ürünleri çekelim. İşbirliği değildir hiçbir türlü. Biraz zehirleniyor gibiydi. Wow. Wow. İşte atmosfer bu şekilde arkadaşlar. Mert de şimdi çay dolduruyor. Tabi burada domates salçası. Ya şu manzarayı kapattılar rüzgar geliyor diye ya. Mis gibi manzara var. Lan millet Ege Akdeniz'e şu manzarayı görebilmek için gidiyor. Bizimkiler de manzarayı kapatıyorlar ya. Arkadaşlar çileği de koyalım. Bu romantikliğin arasına.
İstesen de güzel.
Evet, kuş sesleri de cıvıl cıvıl. Ama şu an L E D'den şey, görüntü şey oluyor.
Ben hemen kapatıyorum hemen.
Ama şey de olacak, karanlık da olacak bu sefer.
Bir deney.
F P S ha, şu an daha iyi. Şu an daha iyi. Normalde e, şu an kamera abim olsaydı derdi ki bana elli F P S ile çek ama ben altmış F P S çekiyorum. Yapacak bir şey yok. L E D'ler elli F P S mi ne şey muhabbet işte, anladın Mert. Evet, bizde ortam böyle arkadaşlar. Çay ve çilek muhteşem ikili. Bugün de akşam ettik. Bir, bir demlik çayımız var. Bunu içeriz. Zaten çok yorgunuz. Bayılacağız büyük ihtimalle. İnşallah. Bugün ama bu sefer ama sobayı çok yakmayacağım.
<laughs> Bir ona özellikle dikkat edelim.
Geçen sefer sobayı öyle bir yaktık ki. Annem burada dedi çok üşürsünüz dedi. Sobayı öyle bir yaktık ki e, sıcaktan uyuyamadık. Ter, terleye terleye uyuyamadık. Çok lanet bir gece geçirdik.
Ben dörtte yatmış.
üçe dörde kadar zaten uyuyamadık. Enti. Arkadaşlar aktaracaklarım bu kadar. Yarınki atmosferde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Mert sen neler söylemek istiyorsun?
İyi geceler.
İyi geceler dedi arkadaşlar. İyi akşamlar demedi. İyi geceler dedi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Biz.